Gelelim şu sıvı yağ meselesine. Yıllardır konuşulur. Hep de uzmanlar uyarır. Eğer sıvı yağ, ayçiçek yağını kızartmada kullandıysanız bir daha kullanmayın. Zararlı hale geliyor. Rengi değişmese bile, ama işte bir kez daha kullanayım diyenler var. Tavsiye etmiyor uzmanlar. Özellikle şimdi kaçakçılar bu atık yağların peşine düşmüş. Bakın lokantalarda ve yemek fabrikalarında kullanıldıktan sonra zararlı hale geliyor bu atık yağlar. Ve bazı kaçakçılar bu zararlı yağları tekrar piyasaya sürmeye çalışıyorlar. Peki soru şu, atık yağlar ne yapılmalı?
İddiaya göre bazı lokantalar ve yemek fabrikaları atık yağları sisteme girmek yerine ikinci kez kullanılması için ayçiçek yağı fabrikalarına satıyor. Sağlığa zararlı bu yağlar ham ayçiçek yağına karıştırılarak yeniden piyasaya sürülüyor. Karatay Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Fatma Didem Tunçez'e göre yağlar ya imha edilmeli ya da geri dönüşüme gönderilmeli.
Yemek hizmeti veren kuruluşlar, yemek hizmeti üreten, bu hizmeti üreten kuruluşlar tesislerinde meydana gelen atık yağları, bitkisel atık yağlarını toplayıp ilgili bertaraf tesislerine göndermeli. Yani bunlardan biyogaz ve biyodizel üretilmek üzere geri dönüşümünü sağlamak durumundadırlar. Yemek hizmeti veren bütün kurum ve kuruluşlar bu atıklarını bertaraf ettirmekle, yönetmekle yükümlüdürler.
Peki evde kullandığımız kızartma yağları ne yapılmalı?
Evlerimizde oluşan atık yağları da, kızartma yağlarımızı da çevreye karşı bir vatandaş olarak sorumluluğumuz gereği bu toplanan alanlara, konteynerlara bir kutunun içerisinde, bir pet şişenin içerisinde götürüp atmamız da vatandaşlık görevimizdir. Çevreye duyarlı olan her vatandaş bunu yapmalı.